Herkese merhabalar. Evet, bugün Gri Koç'un etkinliği varmış. Ona gidiyoruz. Uzun zamandır da video atmıyorum. Valla. Dedim bari hani gitmişken maksat ara vermişiz. Gidelim atalım. Gri Koç'tan böyle kesitler mesitler güzel şeyler olursa atarım. O zaman öbür görüşürüz. Bir şey diyeyim mi? Hava çok güzel bu arada. Hani ne sıcak ne soğuk, tam kıvamında. O zaman e, biz yola çıkalım. Hayatımda hiç e, Gri Koç'un söyleşine gitmedim. Sadece bir kişinin söyleşine gittim. O da bilir misiniz bilmiyorum ama Alişan Kapaklıkaya. Adam hayatı güzel la. Sırf onun için gittim, biliyorsunuz mu? <laughs> Bilmiyorum, başka hiçbirinin söyleşine falan katılmadım. Her neyse, o zaman e, biz yola çıktık, gidiyoruz. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben çok erken çıkmışım. Saat dörtteymiş, tamam mı? Ben iki buçukta çıktım. Evet, çok güzel. Bak normalde ben gitmeyecektim, tamam mı? Hani dedim boş iş oğlum, gerek yok. Arkadaş dedi gel gidek gidek gidek. Hani sırf onun gazına gidiyorum. Ama ne saatten haberim var, ne bir şeyden haberim var. Kaçta başlıyor, kaçta bitiyor. Ama neyse erken gidek. Dedim bari oraya gezer, keşfederiz. Bir de değişiklik olsun. Oğlum gökyüzü çok güzel lan. Neyse tamam o zaman. Yapacak bir şey yok. Gidiyoruz. Erken gidiyoruz. En azından önde tutarsam daha güzel çekerim. Aslında benim amacım şeydi. Dedim oğlum gitmişken boşa gitmeyek. Hani video çekek. Kanal boşta kalmasın. Zaten video atmıyoruz. Bir içerik olsun. Güzel olur. Hoş olur. Tadında olur. Canım sıkıldı, tamam mı? Yolda giderken size bir şey anlatmak istiyorum. Bak geçenlerde bayramda işte bir tane kuzenim şey dedi. Oğlum sen esmerleşmişsin lan dedi. Sonra düşündüm, baktım, geçtim aynaya. Hani harbi esmerleşmişim bu arada. Sonra bunu ben geçenlerde endokrin sistem doktoru biyolojiden izliyordum. Adam orada dedi ki bir tane hormon var dedi. Yoğun streste böyle işte sınav senesinde falan o hormon salgılanıyormuş. Esmerleşiyormuşsun. Hani o deriye renk veren pigmentler var diye, melanin miydi her neyse. Onları eski yapıyormuş. Vay anasını dedim. Cidden boşuna esmerleşmemişiz. Onu öğrendim. Onu niye anlattım bilmiyorum ama öyleymiş.
Ve o
<laughs> Kulağımı hissetmiyorum.
Gaza geldi. <laughs>
şöyle bir atın enerjinizi yani.
Değil mi?
Şu anda siz öyle bir enerjik başlamalısınız ki böyle tavan yapmalı enerjiniz.
Maşallah.
Beyninize kanlar gitmeli ki böyle hızlı hızlı alabilirsiniz bilgileri.
Abi adam iki metre, iki metre. Eray bu mu? iki metre boyu var bu adam. <laughs> Bu niye nasıl atıyor oğlum?
Oha.
Bu küçük hali.
Evet.
Oğlum karşılıklı atıyoruz.
Şimdi ben sahnem hazır.
Bak adam gelmiyor.
Ve
Kesinlikle.
ne kadar yakışır?
Çok.
Çok.
Tabii canım.
Evet.
Çok değil ama ya.
Oğlum adam iki buçuk milyon abisi var ha sende. Lütfen saygı göster.
Gelmiyor.
Abi millet nasıl safari.
Efendim, şimdi Gökhan Bey hazır ama diyor ki, yani ben böyle hissediyorum.
Neredesin?
Naz yapıyor Naz.
Sen, sen neredesin?
Şöyle Türkiye turu yapıyor. Gaziantep'lilerle, Şahinbeylilerle buluşurken ayrı bir mutlu olduğunu biliyoruz biz kendisinin.
İçeride şu an boş yer var.
Vallahi mı?
Ama coşkuyla karşılamanızı istiyorum.
Gelecek şimdi geldi. Birkaç dakika kaldı, gelecek.
Hadi beraber davet edelim. Alkışlar, ıslıklar.
Geliyor kanka, geliyor. Geldi geliyor.
Gökhan Müftüoğlu için geliyor. Alkış durmasın.
Aa, mesaj, mesaj at, mesaj geldi.
Herkese selamlar, herkese merhabalar.
Bravo.
Hepiniz hoş geldiniz. Gaziantep hoş geldiniz. Merhabalar. Nasılsınız?
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Keyifler nasıl? Güzel. Gaziantep sıcaktır diye düşünüyordum. Geldim, burası serin, yağmurlu falan da galiba, değil mi? Antep bile ısınmamış bu sene. Niye öyle oldu?
İklim sıkıntı hocam.
He, <laughs> yok öyle değil. Peki, salondaki gençleri birazcık şöyle yakından tanımak istiyorum önce.
Abi görüntüler
Sonrasında güzel bir diyalog, güzel bir söyleşi yapalım hep beraber. Salonda ne kadar, hatta bu sefer küçükten büyüğe doğru mu gitsek acaba, tersten mi gitsek düşünüyorum böyle. Yok hadi en büyükten başlayalım. Mezun tayfa var mı aramızda? Ne kadar mezun var? Bir göreyim onları.
Oğlum rakipler çokmuş.
Hoş geldiniz.
gidecek tayfa.
Güzel. on ikinci sınıfları görebilir miyim? Ne kadar on iki var? Tamam, güzel. on birinci sınıfları görebilir miyim? Güzel. on birler daha bilinçli.
İşiniz iyi. İşiniz.
Hoş geldin. beş. Vallahi mı?
Ciddi misin?
dört var mı? O da var. iki. Vallahi geliyor. Dur bakayım.
Anaokulu, anaokulu dur bekle dur.
bir.
Anaokulu.
Ama T Y T'yi başlayın. Ben söyleyeyim, o doğal sayılar falan giriş bir yapın en kolayından, değil mi?
Hocam bir bölüm Rafadan Tayfa.
Sonra yıllar sonra işte olmuyor. Sınava bir ay kalıyor. Ondan sonra stres, gerginlik falan, değil mi?
T Y T programı günlük <laughs> bir bölüm Rafadan Tayfa.
Ah ah sizleri alsak şimdi bir giriş yapalım. Hem de iki tane öğrenci örneğiyle başlatalım süreci. Daha geçen sene bizzat çok yakından tanıdığım, ikisiyle de aylarca görüşme yaptığım iki tane öğrenci. Bir tanesinin ismi Kadir, diğerinin adı Sena. İkisi de üçüncü yıl mezun. Niye bir mezun örneğiyle giriş yaptım? Şunun için. Mezun öğrencilerin hikayeleri herkese bir mesaj verir. Herkese. Merhabalar. Sağ olun, teşekkür ederim hocam. Nasılsınız? Eyvallah hocam, hoş geldiniz. İki tane öğrenci. Dedim ya, biri Kadir, biri Sena. Üçüncü yılları ama. Hocam ben şimdi on birinci sınıf olarak dinliyorsam bunu, üçüncü yıl bana ne mesaj verebilir ki? Çok mesaj verir. Hem de o kadar mesaj verir ki bir ne olur iyice bir dinle bakalım ne çıkacak karşımıza. Kadir'e sormuştum dönemin en başında. Senin en büyük hayalin ne Kadir? Hedef ne? Sınavla alakalı. Hocam dedi, ben tıp istiyorum. Tamam, salonda da bazı arkadaşlarımız tıp isteyebilir. Ama bana ikinci başlık lazım. Bu hedefi niye istiyorsun? Bana bunu bir yazar mısın? Tabii ki hocam yazarım. Yazdım. Erkekler sonrası bu konuda beni çok yormuyorlar. Hızlılar. Hocam parası iyi.
İyi parası var. Ben araştırdım. Yani atanması falan hani tıpçı olursam zaten doktor olacağım falan böyle.
Saygın meslek.
Ama ben biraz daha detay istiyorum tabii ondan. Aileye biraz düşkünlüğü de var.
Ama sen ne istiyorsun?
Kendisi Kahramanmaraşlı. Maraş'ta hocam dedi ben burada ailemle beraber de belki
Niçin istiyorsun?
Yani ilgi alanıma
hani olabilir bilmiyorum ama ben bunu istiyorum.
İlgi alanı milleti delip deşmek.
Tamam mı? Tamam. Bu cepte. Birazdan dönelim. Sena, onun da üçüncü yılı ama o psikoloji istiyor, eşit ağırlıkçı. Kadir elli küsür binlerden bırakmış. Sena üç yüz yirmi binlerden. Bakın, psikoloji niye istediğini sordum. O da aynı şekilde anlattı. Aranızda mutlaka vardır psikoloji isteyen. Hocam dedi işte şu sebeplerden dolayı istiyorum dedi. Anlattı anlattı. O da cepte. Yani ne istiyorsun ve ne istiyorsun cepte. Sınava son bir ay kala acaba bu iki arkadaş ne yapıyordu? Bir düşünün hadi, şöyle bir hayal kurun. Yolun en başında başladık. Hedefleri konuştuk. Niye istiyorlar?
Çiçek böcek açtı, dışarı çıktılar.
Niye? Her şeyi konuşmuşuz. Son bir ay kala Kadir'in olayını size azıcık böyle tiyatro şeklinde anlatayım ben size. O kadar sıkıldı ki artık. Yolun en başında bir şey sormuştum ama ona derslerle alakalı. Kadir, senin ders konusunda en tatlı baş belan hangisi? Bir sayısı ne demiştir sizce?
Türkçe.
Fizik mi?
Türkçe, Türkçe.
Bu kadar toplu sesle mi çıkıyor fizikler? Allah Allah. Aynen öyle, fizik.
Hayır abi, Türkçe ya.
Hocam dedi beni üçüncü yıla bırakan ders bence fizik. Yanına bir şey daha koyacaksam Türkçedir dedi. Maalesef Türkçem de çok sıkıntı. Fiziğim de ben bu iki ders yüzünden mezuna kaldım diyebilirim. Tamam. Yıl boyunca bütünüyle benim ona en çok çalıştığım ders aslında fizik oldu, biliyor musunuz? En çok. Son bir ay kala emin olun Kadir şöyle değil yani, eller cepte. Hocam harika gidiyoruz ya, vallahi inanılmaz iyiyim ya. Netler yükseldi biliyor musun? Hani, yani ne yapsak falan. <laughs> Yani böyle değil, vallahi değil. Yok, stresli. Kadir hatta böyle dedi ki hocam dedi vallahi ben seni görmekten de sıkıldım dedi bir ara bana. Yani seni görmeyi de çok istemiyorum, itiraf edeyim dedi. Dedim hak verdim çocuğa, çünkü ben olsam üçüncü yıl artık stres stres üzerine bir de ben çıkıyorum, her dakika ders anlatan bir adam var karşısında. Bazen YouTube'da da siz yapıyorsunuz, videoların altında görüyorum. Videoyu izlemiyor ama. Video mesela dokuz dakika diyelim, video açılmış. Mesela bu akşam da açılacak gri koç YouTube kanalında bir video. Alta geliyor yorum. Hocam çok sıkıldım. Ya bir izleseydim belki hani bir şey. Yok yok hocam, izlesem de hiçbir şey değişmeyecek. <laughs> Ve bütün kanalları da geziyor. İşin garip tarafı bu. Bütün YouTube kanallarında var. Matematik videosunun altına böyle yazıyor. Çok sıkıldık ama neyse izleyelim. Yani trigonometri ne yapalım, mecbur izleyeceğiz. Gidiyor başka kanala gidiyor ama şeyi de çok seviyor bugünlerde. Son bir ayda sıfırdan tıp nasıl kazanılır?
Oy.
Uf, en sevdiğim.
O ne lan?
Son bir ayda otuz sekiz net. Allah!
<laughs> En sevdiğim.
Dur! <laughs> Hani videonun alnını öpse öper yani böyle gel vallahi işte aradığım video.
A Y T otuz netten altmış nete.
Bir de yorumlara da yazıyor oraya gidip aradığım video buydu.
Allah razı olsun.
Son bir ayda. Aferin sana. Yok öyle değil işte. Kadir niye örneğini veriyorum? Bak hem buradaki mezunlara bir mesaj versin. İnanın sıkılma kadar doğal bir şey yok. Hepiniz çok sıkıldınız biliyorum mezun tayfada. on ikiler belki mezunlar kadar sıkılmadı ama bu yorgunluk acayip normal. on birinci sınıf tayfaya buradan bir mesaj gider mi? Hem de çok sağlam gider. Artık siz bir sınav öğrencisisiniz. Hocam bir on iki olsaydık, yok yok oldunuz siz, haberiniz yok. Siz çoktan on ikisiniz artık, çoktan. Ve şu an en belalı ders fizikse çoktan fizikle alakalı bir şeyler yapmaya bir an önce başlamanız gerekiyor. Çok acilen, çok çok acil. Peki Kadir son haftalara geldi ya böyle. Son bir ay kala, hatta bir ara bir şey daha oldu, onu da söyleyeyim. Bir ara ben girdim, görüşme yapacağız online'dan. Zoom'da e, kamerası kapalı. Dedim ki herhalde teknik bir sıkıntı var.
Uyuyor.
Kadir dedim senin kamera kapalı, hani görünmüyorsun. Ne dedi biliyor musun? Hocam dedi keşke siz de görünmeseniz dedi. Yani inan bak adamdaki sıkılganı anlatmak için söylüyorum bunu. Fizik diyorsun adam hani böyle artık reflet boyutunda ama son bir ay bile biz o masanın başından kalkmadık. Hüngür hüngür ağla, ağladığı zamanlar oldu mu? Vallahi oldu. Bana bunu itiraf etti. Hatta bazen görüşmede bile biz bunu yaşadık. Ama o masanın başından kalkılmadı. Hocam Mayıs ayı, bakın Antep'i tanımazsınız bilmem, Mayıs çok sıcak olur, Haziran çok sıcak olur, yanar burası. Yani bir kebap yanar bir de biz yanarız yani öyle böyle değil hocam, çok sıcak, kimse çalışamaz buradayı. Ne olur bana anlatma. İster öğrencim Diyarbakır'dan olsun, ister İzmir'den, hepinizin ortak noktası bu.
Yakarsa dünyayı garipler yakar. Kardeş.
Evet Mayıs ve Haziran cidden sıcak olacak, bunu biliyoruz. Cidden bunu biliyoruz. İyi ki Kadir kalkmamış biliyor musunuz o masadan? O elli küsür binlerlik sıralamayı on altı binle kapattı Kadir. Şimdi Maraş'ta Tıp Fakültesi'nde okumaya devam ediyor. Evet yakın zamanda bir deprem yaşadı.
Maraş on altı bin mi?
Moraller hiç yerinde değil. Hatta aranızda mutlaka yakınlarını belki kaybeden vardır. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Yakınları mutlaka zarar gören varsın. Çok çok geçmiş olsun. Antep de burada çok büyük, büyük anlamda biliyorum o şeyi hissetti, yaşadı. Psikolojik olarak çok daha ciddi şekilde etkilendi. Zor günler geçirdiniz. Asla bunu da küçümsemiyorum ben. Yani şey demesin kimse, uzaktan bakan bir şey diyebilir size. Ne var canım işte hani Antep o kadar etkilenmedi falan diyenler de oluyordur. Takılmayın buna. Onun psikolojisini anlatmanız çok çok zordur. Biz uzakta bile çok etkilendik. Ben depremin altıncı günü gelmiştim Maraş bölgesine. Arkasından Antep'e de geldim ama Allah'tan bu bölgede fiziki olarak çok şey görmesem de e, psikolojik olarak bunu yaşamak herhalde hiç kolay bir şey değildi. Kadir kazandı gitti. İnşallah darısı size. Buraya davet edecektim ama sabah kendisiyle görüşemedim. Geçen sene Mehmet diye bir öğrenci vardı. O da sayısalcılardan iki yüz binlerden mezuna bırakmış. Onun videosunu da çektik. Kanalda duruyor. yirmi binle kapattı Mehmet bir yılda. iki yüz binden yirmi bine.
Maşallah.
Hiç kolay bir şey değil ha. Hiç değil. Kendisi Antep'li ha. Burada seminerlere falan katılmış. Hatta bugüne çağıracaktım ama sabah kötü bir olay yaşamış, gelemedi bugün.
O videoyu ben izlemiştim ha.
Sayısalcı tayfaya buradan mesaj gider.
Her gün film izliyorum diyordu.
Fizik gibi, matematik, geometri gibi son bir ay gündemimize bu olacak.
Kendime ödül vermek için.
Ama hedef ne ve niye istiyorsunuz sağlamsa son bir ay masa başına tutan şey aslında odur. Peki Sena eşit ağırlıkçıydı, psikoloji istiyor, üç yüz yirmi binler. İyi sıralama değil üç yüz yirmi bin Sena için. Ne yapacağız peki? Hocam son bir ay kala. Ben bazen böyle gaza getiriyorum. Sena işte günlük dokuz saat çalışalım, on saat çalışalım. Sena beni hiç dinlemiyor ama. Görseniz hocam diyor beş saat, altı saat çalışsam anca yani. Ve hatta enerjisi falan yok artık. Enerji bitmiş. Ciddi ciddi ama onu motive eden en iyi unsur neydi biliyor musunuz? Şuydu. Hedefe o kadar inanmıştı ki ben ona şunu demiştim. İstanbul'da yaşıyor. Dedim ki sen abi psikoloğa git. Hocam hayırdır? Niye yani böyle dur? Dedim ki hedefin psikoloji değil mi? Psikoloji. Dedim tamam git. Bir seans al. Hem dedim geleceğine bir yatırım yap. Hem psikologlar kazansın biraz para. Hem de sen de hani madem ki gelecekte böyle bir bölüm istiyorsun, bir gör bakalım nasıl bir alanı var. Sana yaklaşımı nasıl? Sena abi gitti ve o kadar sevdi ki. Hocam dedi, tam benim kafada psikolog buldum. Hani beni yıllar sonra psikolog yapsanız aynı ben bu kadın olurum dedi. Aynı bunun gibi olurum. Dedim Sena lütfen her hafta git. <laughs> Gidebiliyorsan. Çünkü çok güzel motive ediyor seni. Bu belli. Bana da ne çalışacağın konusuna geri kalan kısmı bana bırak. Son bir aya geldik. Bakın yine söylüyorum. Öyle eller cepte. Bu iş çok iyi gidiyor. Harikayız falan. Yok öyle bir şey. Vallahi öyle havalı falan değil.
Perfect.
Ciddi ciddi artık sana diyor ki hocam diyor herhalde bu sene de olmayacak ya. Bakın diyor üç yüz yirmi binlerden ders konusunda matematik. Geometri paket olarak zaten yanında geliyor. Bu gıcık bir ikili. Yani matematik varsa geometri hop yapışır. Hani geometri çok iyi ama matematiğin kötü diyen biri çok duyamazsınız. Tam tersi karşınıza çıkar. E haliyle öyle olunca bizim son aylar yoğun bir matematik çalışmasına devam etti. Özellikle A Y T tarafı. T Y T de değil. T Y T zaten akışına gidiyor. Gireceğim birazdan başlıklarda detaylarına ama iyi ki de bırakmamışız biz orada. O üç yüz yirmi bin sıralama vardı ya, kaçta kapattı biliyor musunuz? dokuz binle kapattı.
Maşallah.
Gitti İstanbul'da, üniversitenin adını vermeyeceğim. Tam burslu bir üniversite seçti. Özel olduğu için ismini söyleyip yanlış anlaşılmasın. Ama gitti orada psikoloji okuyor. Kadir'le de görüşüyorum. Sena'yla da az önce anlattığım iki yüz binden yirmi çeken Mehmet'le de hepsine soruyorum bölümlerini. Nasıl diyorum, zor mu? Hocam vallahi zor diyorum. Gerçekten zor. Ama diyor keyifli. Bakın bir zorluğun yanına keyif geliyorsa bu kolaylaşacak ileride. Şu an sınav dönemindeki öğrencilerime soruyorum. Nasıl diyorum, zor mu? Zor hocam. Keyifli mi? Allah belasını versin. Bunun, <laughs> bunun çünkü keyifli olmadığının farkındayım. Ama bütün bu keyifsiz süreç artık kazandıktan sonra yine zor ama keyifli bir döneme geçiyor.
En azından sana bir şey katıyor.
Dikkat ettiyseniz bu zorluk değişmeyecek ama bunun farkında mısınız?
İleride işine yarayacak.
Hocam ev, ne oluyor? Mesleğe geçince mi kolaylaşıyor? Yok.
Hiçbir zaman.
İşte kolaylaşmıyor. Daha da zor. Evlendikten sonra mı hocam? Yok. Yine zorlaşıyor. Çok gıcık bir şey değil mi şu an? Farkındasınız. Ne desem evet zor, zor, zor. İyi de kolay olacağını kim söyledi?
Birileri söylemiş olur, ben söylemiyorum ama zor olacak bu iş. Ama iki başlığı ne olur sorgulayın. Aranızdan biri şu eleştiri yapabilir bana. Hocam benim bölüm konusunda kafam bu kadar net değil. Ne yapacağım ben o zaman? Kazanamayacağım mı? Asla öyle bir şey diyemem. Ama senden bir şey isterim ben. Ne isterim? Bir sıralama hedefi koymanı isterim. İlk yüz bine mi hazırlanıyorsun? İlk on bine mi hazırlanıyorsun? Benim bunu duymam lazım.
beş bin.
Eğer bunu duymazsam ilk iki başlıkta sınıfta kalırız. İlerleyen haftalar değil, belki yarından itibaren bile ben çalışmaya hiçbir şeyden motive olamam. Hiç. Çünkü kafamda bir sıralama hedefi olmaz. Gelin şu iki başlığı biraz daha somutlaştıralım beraber. Birazdan beraber bir şey yapalım. Salondaki herkesten bir şey rica edeceğim ben. Yanınızdakini tanımasanız bile küçük bir uygulama yapacağız. Yanınızdaki arkadaş hangi hedefe inanıyor mesleki olarak, kariyer, üniversite olarak ve bunu niye istiyor size anlatsın. Hadi bakalım.
İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi istiyorum.
Ben birazdan soracağım ama.
Neden?
Neden? Çünkü seviyorum.
Siz biliyorsunuz zaten.
Dayım da oradan mezun. O yüzden bir akraba olarak
Maşallah.
Ha siz üniversitelisiniz.
da bir, bir yakınlığım oraya, yakınım oraya yani.
Oo, çok rahat. Hadi bakalım.
En güzel.
Öyle.
Külliyen yalan.
Sen?
Ben
Sen ne istiyorsun?
Üçüncü yıl.
tıp istiyorum, health için istiyorum.
Ne için?
Hı hı.
Para için.
Para için.
Gerçi böyle bir şey.
Abi işte yani
Süper. Hangi neredesin şimdi?
Değil, hayatta kalmak için mecbursun yani.
benim dok- doktor tanıdığım var.
Osmaniye.
Ben biliyorum yani nasıl bir şey olduğunu.
Hayırlı olsun. Tamam.
Parayla
Birazdan mikrofonunu
Kardeş para için de
hiçbir alakası yok.
belki alırız.
Zor yani.
çok bir şey almıyorum bu arada, onu söyleyeyim sana.
Evet.
Devam. Bir dakika süremiz var.
Ne, ne alıyorsun oğlum?
Toplam şu an otuz saniyemiz kalmış.
Mühendis, mühendis daha çok alıyor.
Doçent, doçent olsan
Hı?
Kafa gidiyor, beyin gidiyor, saç gidiyor, her bok gidiyor.
Ben hatta birazdan soracağım size, mikrofonla da ulaştıracağız.
Hayatından, hayatından eksiltiyorsun kardeşim. Hayatından.
Oğlum sadece para için yapamam.
Ben paranın kölesi oldum.
Hedef olarak ne istiyor ve niye istiyor?
Allah, Allah'ın para olmuş ama Allah'ın... Efendim sizin ne hedefiniz nedir?
Gönüllü paylaşmak
İlk beş bin abi.
İlk beş bin. Hangi üniversite?
isteyenlerden zorla <laughs>
Ege Tıp.
Ege Tıp. Of.
güldürmeyin öyle.
Hadi bakalım inşallah.
Varsa bir buradan bir buradan bir de
İlk beş bin neden biliyor musun?
Neden?
buradan şöyle sağ taraftan alalım.
Çünkü burs veriyorlarmış.
Hadi bakalım. Buradan
Bursu varmış.
Evet, burs için.
var mı gönüllü paylaşmak isteyen?
Peki neden Ege?
Kimle başlayalım?
Neden Ege? Çünkü bir sempatim oluştu.
Orada
İyi.
Orada tanıdık var biliyor musun?
arkadaşı zorla durduran arkadaşım
Bizim mezun.
Ha, iyi bakalım. İnşallah kavuşursunuz.
mavi, evet. Ayağa kalkabilir misiniz?
İnşallah abi, inşallah. Amin.
Gözlüklü. Heh. Mikrofon gelsin. Niye zorla elini durduruyor onu da merak ettim. Onu da paylaşmanı rica edeceğim. Hoş geldin.
Birazcık e, ilgimi çekmiyor. Niye derseniz insan yıllarca çalışıp bir meslek sahibi olduktan sonra e, küçük bir gelirle e, çalışıyor.
Evet. Hmm.
para işi değil mi?
Ben onun için zaten eğer e, nasıl söyleyeyim, diğer meslekler onun için ilgimi çekmiyor. Subaylığı da sevdiğim için bunu olmak istiyorum.
Geliri de iyi mi?
Geliri, geliri hiç umurumda değil.
Yok, estağfurullah, onun için demedim. İyi mi? O anlamda soruyorum. Oğlum niye bu kadar sanki bedavaya mı çalışacaksın?
E, gel,
Yani hayır ya, bir maaş alacaksın.
ya çok şükür gelirimiz iyi. Onun için yani para için önemsemiyorum. yirmi yirmi üç bin lira da geliri varmış. Baktım bir ara.
<laughs> Araştırmayın.
Ha, şaka.
İşte söylüyorum ya, çaktırmadan. Tamam. İnşallah hadi bakalım. Hem vatanı seviyorsun hem mesleği seviyorsun. Yolun açık olsun Fatih.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ olasın. Güzel. İki kez orası, iki kez sol taraf. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Mehmet Han, öyle bir çek ki burayı. Ya bence tarih çıkacak buradan. Hadi. Üç, iki, bir. Sendeyiz.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Güzel. Buyurun.
Niye söylemiyorsun bunu?
Gayet güzel, güzel, güzel. Buyurun. Vallahi çok iyi. Buyurun. Süper ya. En iyi hangi grup yaptı sizce? <laughs> Siz yapmayın. Hemen sattılar sizi, gördünüz değil mi? Bence hepsi de çok çok iyiydi. Arkadaşlar bir alkışlayalım mı beraber? Çok teşekkür ediyorum. Beyler. Ayaklarınıza sağlık. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Mehmet burası iyi mi? Biraz daha geliyorum. Evet. Gaziantep Şahin Bey. Hazır mıyız?
Evet.
Üç, iki, bir.
O valizler olacak.
Harikasınız Gaziantep. Harikasınız Şahin Bey. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Kendinize çok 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 iyi bakın. Vakti olan arkadaşlarımla imza alanında görüşmek üzere. Güle güle.
Evet, bir gençler bir dakika bekle. Evet, hoşça kalın, başarılar diliyoruz sevgili gençler.
Teşekkürler.
Bak inmek istersen söyle cidden.
Kaptan.
<laughs>
Kaptan beni sağda. Hava çok güzel değil mi lan bu arada?
Değil abi.
Bir şey değil mi? Baskete gidelim mi?
Oğlum yok yok.
Sen şey mi, arkadaşım oynuyor şu an ha.
Sakın hastayım, nereye gideceğim?
Tamam.
Akkent'te, ak, ak şurada.
iki iki. Tamam, Akkent'e hiç gitmedim ben, gidelim.
Tamam.
Şurası mı?
Aha şurası şurası zaten. Arkası oranın.
Ananı sikeyim, çok sallıyor lan.
Abo.
Lan bir şey değil mi? Bu açılıyor lan.
Selamünaleyküm abi.
Abi de var ya yolda bakan bizi görüyor. Lan bakıyor böyle.
Aşağı düşmesin.
Adam kafa sallıyor.
Adam diyor ne, ne yapıyor ama?
Abi ya.
Kaptan beni salak.
Oğlum ya o adam çok iyi ya. Oy adam çaktı lan.
Kral çarptın abi, almaz oraya bak. Buş. Lan gri koç acaba? Ayaklarım üşüyor lan. Sıçarım ha. Biliyorsun. Biliyorsun.
Usta. Biz burada İstanbul'da beklemiştik, otobüsler burada beklemişti.
Oğlum biz burada bisiklet sürmüştük lan.
Kanka belediye götürdü ha.
İstanbul'a gitmiştik. Aynen.
Burada bir bisiklet sürülüyor böyle.
Lan bizim düz için anasını avradını.
Şuradan kendini salıyorsun aşağı doğru.
Hayır lan. Kanka adam gitti orada şey, yüzünü görmek istiyorsan orada e, oturmuş şey, millet sıra var böyle fotoğraf falan çekiyor yandan.
Ananı avradı.